Evet sevgili YouTube izleyicilerimiz, bugün yepyeni bir yemekten karşınızdayız. Kuzu incik haşlama. Menümüzde 2 adet limon, 5 adet patates, 5 adet soğan, kırmızı biber, pul biberi, kekik, karabiber, tuz ve tenceremizde incik. Evet hanımlar ve beyler, mutlaka şunu unutmayalım. Etimizin üzerinde bulunan köpüğü mutlaka dökelim. Şu an patateslerimizi kesiyoruz. Ve patateslerimizi tekrardan ikiye bölüyoruz. Şimdi soğanımıza geçiyoruz. Ben bu yemeği limonla yemekten çok zevk alıyorum ama isteyen tabii ki yemeğin içine değil de tabağına ekleyebilir. Etlerimiz şu an haşlandı. Kemiklerinde ayrılmış durumda. Yalnız ben bunu kemiklerini etten ayıracağım. Çünkü tabakta yiyebileceğimiz için hani etlerimiz daha kolay ağzımıza gelsin lokmaları. Etlerimizi iri parçalar halinde bölmek için tenceremizden çıkardık ve şu an patates ve soğanımızı ilave edeceğiz. İnciklerimizi şimdi parçalamaya başlıyoruz. Maşallah hepsi tane tane olmuş. Ve ilave yemeğimizi ilave ediyoruz. Şimdi etlerimizi tek tek böldük ve tavamıza kattık. İnciklerimiz burada pişerken yalnız sokak dostlarımızı da unutmayalım. Evde her pişen bir yemek, bunu ekmekle birlikte ayrı ayrı poşetlere sokak canlılarımıza, sokaktaki yaşayan canlılarımızı unutmayalım. Yemeğimiz haşlanırken baharatlarını da unutmuyoruz tabii ki. İlave ediyoruz.
Limonlarımızı tek tek sıkıyoruz. Ve yemeğimiz piştikten sonra en son üstüne ilave edeceğiz. Son olarak da pişmekte olan yemeğimizin üstüne limonumuzu ekliyoruz. Yemeğimizin son durumu. Herkese afiyet olsun.